Merhaba arkadaşlar, hepinizi YouTube kanalımda hoş gördük. Umarım bu videomu da önceki videolarım gibi beğenip takip atarsınız. Sizler için ünlü oyuncularımız Fahriye Evcen ve Burak Özçivit çiftlerinden yepyeni kareler aktarmaktayım. Evet arkadaşlar, ünlü oyuncularımızın aşk dolu yepyeni fotoğraflarını sizler için oğulları Karan'ın fotoğraflarını video şeklinde sunuyorum. Lütfen emeğe saygı olarak kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, takipte kalın arkadaşlar.